Çocuklar şimdi e, altıncı sınıflar için e, açılar konusunu Güneş hocamız zaten anlatmıştı. Ben de üzerine bir tane test çözmek istiyorum. Biraz farklı soruları da görmüş oluruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda komşu tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin bir bölü beş kadardır dediğine göre bir küçük açı bir de büyük açı alalım. Eğer biri diğerinin bir bölü beşi kadarıysa küçük açıya bir kat verirsek, yani bir x dersek diğerine beş x diyebiliriz. Nasıl olsa artık cebirsel ifadeleri de işlediğimize göre bu durumda artık x'leri rahatlıkla kullanabiliriz. beş x ile x'in toplamı eğer tümler açı dediğine göre doksan derecedir. beş x ile x'i topluyorum. Kaç x oldu? altı x. Ve diyoruz ki altı x eşittir doksan sa hemen doksanı altıya bölüyoruz ve x'i on beş buluyoruz. Ama bize sorulan büyük olan açı ve biz büyük olan açıya kaç x demiştik? beş x. on beş ile beşi çarpıyoruz. on beş ile beşi çarpıyoruz ve yetmiş beş derece buluyoruz. Hemen yandaki sorumuzu çözelim. Sırayla gitmemiş olacağız ama sorun değil. Yandaki sorumuz, şöyle biraz büyütelim çocuklar. Evet, yukarıdaki şekilde verilen B D ışını, B D ışınımızı gösterdik. Açıortay olarak verilmiş ve B F ışını da şu iki açının açıortayı. A B C noktaları doğrusal olduğuna göre D B F'nin açısının ölçüsü kaçtır? Ben diyorum ki size her zaman eğer iç açı, açıortaylık veriliyorsa biz bu açıortaylar için benzer harfler kullanabiliriz. Örneğin şu iki açı aynıysa biz bu ikisine A diyebiliriz. Bu iki açı aynıysa bu ikisinin yerine de B diyebiliriz ve bu durumda hepsi bir doğru üzerinde olduğuna göre doğru açının ölçüsünün toplamı kaç dereceydi? yüz seksen. iki A ile iki B'nin toplamı. iki A ile iki B'nin toplamı yüz seksen derece ise denklemimizi ikiye bölüyoruz çocuklar. Bunlardan bir tanesini topluyorum. iki A ile iki B'nin toplamı yüz seksen ise A ile B'nin toplamı doksan derece olur. Ve bize sorulan D B F'ydi. Hemen D B F'ye bakıyoruz. D B F. D B F'nin arasında kalan açı burasıdır. Yani sorulan A ve B'nin toplamı ve biz A ve B'nin toplamını da doksan derece bulduk. Geldik diğer soruya. Evet, diğer sorumuz. Yukarıdaki şekilde verilen A C ve D E doğruları B noktasında kesişiyorlar. Şundan bahsediyor ve B F D E'ye diktir diyor. doksan derece verilmiş, görüyorsunuz. D B ile B F birbirine dikse eğer dik doğrular, dik ışınlar arasında doksan derecelik bir açı oluşturur. Burası doksan derece ise burası da doksan derecedir. Ve bu durumda şunu yapabiliriz. Bakın, eğer burası kırk derece ise doksandan kırkı çıkartırsanız şuradaki açıyı, şurasını elli derece bulursunuz. Ve elli derecenin tam ters açısı değil midir burası? X ve elli ters açı olduğuna göre ters açıların ölçüleri birbirine eşittir ve X eşittir elli derecedir diyoruz.
Evet, geldik diğer sorumuza. Şekilde bir üçgen var. Ee, ortada oluşan üçgeni hepiniz görmüşsünüzdür umarım. Şurası. Şimdi biz ilk önce ters açıdan yararlanalım ve diyelim ki burası altmış derece ise altmışın ters açısı burasıdır ve burası da altmıştır. ellinin ters açısı burasıdır ve burası ellidir. Ve burası da soru işaretimize eşittir. Ve üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? yüz seksendi. Bu üç açının toplamı yüz seksen olacak. altmış ile elliyi topluyorum. yüz on. yüz seksenden çıkartıyoruz ve yetmiş derece buluyoruz. Geldik bu sorumuza. Şekilde yüz on altı ve kırk sekiz derecelik açılarımız verilmiş ve bize sorulan D B E açısı. Hemen D B E'yi bulalım. D B E. Yani bize sorulan burası. Başka verilen bir şey var mı bakalım. Evet, burada önemli bir nokta var. B E ile B F birbirine dik verilmiş. Şu sembolün ne olduğunu hatırlıyoruz. Bu sembol diklik anlamına geliyordu ve dik açı doksan dereceydi. B E ile B F'ye bakalım. B E burası ve B F de burası. Demek ki bu açımız doksan derece olması gerekiyor. doksandan kırk sekizi çıkartırsak biz burayı bulmuş oluruz. Hemen doksandan kırk sekizi çıkartıyoruz ve kırk iki derece buluyoruz. Ve yüz on altı, kırk iki ve aradaki şu açımızın ölçüsünün toplamı, bu bir doğru açıysa yüz seksen olmak zorundadır. Hemen yüz on altı ile kırk ikiyi topluyorum. yüz elli sekiz ve yüz seksenden çıkartırsak burayı bulmuş olacağız. yüz seksenden de yüz elli sekizi çıkartıyoruz. yirmi iki derece buluyoruz. Evet çocuklar, devam ediyoruz soruya. Bir sonraki sorumuz. Gözümüze ilk çarpan yine şuradaki üçgen olmalı. Demek ki biz bu üçgeni kesinlikle kullanacağız. Şimdi verilen açılara bakalım. Burası seksen derece ve biz burayı bulabiliriz. Doğru açıysa yüz seksenden yüz kırkı çıkartırsak burayı kırk derece buluruz. Ve üçgenin açılarına bakalım. Üçgenin iç açıları toplamı yine yüz seksen derecedir. Hatırlayalım. seksen ile kırkı toplayıp yüz seksenden çıkartırsak burayı bulmuş oluruz. seksen ile kırkı topladık. yüz yirmi. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkartıyoruz ve altmış derece buluyoruz. Ve altmış derecenin ters açısı da burasıdır. Yani burası da altmış derecedir diyoruz. Geldik diğer sorumuza. Şekilde verilen bir, iki, üç, dört, beş, altı numaralı açıların toplamlarını soruyor bize. İlk önce şuradan başlayalım. Buraya bir harf verelim. Mesela X açısı olsun, burası Y olsun ve burası da Z olsun. Ben biliyorum ki X'in ters açısı burasıdır ve X'tir. Y'nin ters açısı burasıdır ve Z'nin ters açısı burasıdır. Ve ortada oluşan üçgene bakarsam, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğu için X artı Y artı Z yüz seksen derecedir çocuklar. Bu dursun. Ve sonrasında her bir üçgenin, mesela şuradaki üçgenimizin de iç açıları toplamı yüz seksendir. Buradaki üçgenimizin de iç açıları toplamı yüz seksendir. Ve buradaki üçgenimizin de iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Peki hepsini topladığımızda yüz seksen, yüz seksen, yüz seksen. Toplam üç tane yüz seksen var ve çarpıyorum. beş yüz kırk. Yani bu üçgenin iç açılarının toplamı bunun ve bunun hepsinin iç açılarının ölçülerinin toplamı beş yüz kırk derecedir. Ama biz X'i, Y'yi ve Z'yi bunların içinden çıkartırsak geriye sadece bir, iki, üç, dört ve beş, altı numaralı açılar kalır. beş yüz kırktan da yüz sekseni çıkartıyoruz ve üç yüz altmış buluyoruz. Evet, geldik diğer sorumuza. Diğer bir sorumuzda verilen yüz sekiz derecelik bir açımız var. yüz yirmi dört derecelik bir açımız var. O zaman ilk önce şuradan başlayabiliriz. Burası bir doğru açı olduğuna göre ve yüz seksen derece olduğuna göre yüz seksenden yüz sekizi çıkartırsam şurayı bulmuş olurum ve burayı yetmiş iki derece buluyoruz. Aynı şekilde yüz yirmi dört, yüz seksenden yüz yirmi dördü çıkartırsak da şurayı bulmuş olacağız. Burası da elli altı derece olur. Ve bize sorulan A O F açısı. Hemen bakıyoruz. A O F. A O F şu pembeyle gösterilen bölge. elli altının ters açısını bulalım. Hemen şurasıdır. elli altıdır. Ve şu iki açının toplamı yüz sekiz verildiğine göre yüz sekizden elli altıyı çıkartırsak burayı bulmuş olur muyuz? Hemen yüz sekizden elli altıyı çıkartıyoruz. elli iki derece buluyoruz. Evet, bir sonraki sorudayız. Evet çocuklar, şekilde ortada bir eşkenar üçgen varmış. Hemen eşkenar üçgenle ilgili bildiğimiz özellikleri hatırlayalım. Eşkenar üçgenin her bir iç açısı altmış derecedir. Ve diğer iki şekil içinde kare olduğunu söylemiş ve biliyoruz ki karenin her bir iç açısının ölçüsü doksan derecedir. Burayı da yazdık. Peki burası doksan derece, burası da doksan derece ve burası da altmış derece. Bunun tam bir daire olduğunu düşünürsek biz buna tam açı diyorduk. Ve tam açı üç yüz altmış dereceye eşittir. Bu durumda doksanı, doksanı ve altmışı hepsini toplayıp üç yüz altmıştan çıkartırsak pembe ile boyalı olan açımızı bulmuş olacağız. Bu durumda doksan artı doksan artı altmış iki yüz kırk derece. üç yüz altmıştan da iki yüz kırkı çıkartıyoruz ve yüz yirmi derece buluyoruz.
Ve son sorumuz. Evet, son sorumuzda komşu bütünler açıdan bahsediyor. Komşu bütünler açıysa o zaman hemen aklımıza geliyor. Ee, toplamlarının yüz seksen olduğunu biliyoruz. İki açıdan biri diğerinin üç katından on iki fazlaymış. O zaman bir küçük açı bir de büyük açı alalım. Küçük açımız eğer bir x dersek, büyük açımız bunun üç katından on iki fazlaysa, üç katıysa üç x ile gösteriyoruz, on iki fazlaysa artı on iki ile gösteriyoruz. Ve bu iki açının toplamı yüz seksen dereceye eşit olmalı dedik. Peki toplayalım. üç x ile x'i topladım. dört x. Bir de artı on iki var. yüz seksene mi eşit olması gerekiyor? Evet. Peki ilk önce şu fazlalığımızı çıkaralım. yüz seksenden on ikiyi çıkartıyoruz. yüz altmış sekiz buluyoruz. Peki yüz altmış sekizi kaça bölmem gerekiyor? Eğer dört x yüz altmış sekize eşitse yüz altmış sekizi dörde bölüyoruz. kırk iki buluyoruz. Peki bu bulduğumuz kırk iki sadece bir tane x'e eşittir. Bize sorulan nedir bir bakalım. Küçük olan açının tümleri olan açıyı soruyor bize. Küçük olan açıya evet biz ne demiştik? X demiştik ve x'i kaç bulduk? kırk iki. Evet, küçük açıyı sormuş olsaydı cevap kırk iki olurdu. Ancak bize küçük olan açının tümlerini soruyor. Ve tümlerini bulmak için biz bir açının doksan dereceden çıkartıyoruz. doksandan kırk ikiyi çıkartıyoruz. Ve kırk sekiz derece buluyoruz.